Şimdi sizin biriniz gece namazı kılarsa sesli okusun. Fe innel melâke tusalli bi salati. Namaz, melekler ona uyar, namaz kılarlar. Ve tesmi'u li kıraati, kıraatını dinlerler. Yani sen okumanı. İnşallah da yanlış okumazsın. <laughs> Melekler yanlışını da anlarlar tabii ki. Yani inşallah da doğru okursun. Biraz da talim tecvid. Böyle çok bilmediğin yerleri de okuma yani. Biraz ağzını düzelttiğin yerleri oku. Çünkü bu namazda kıraat yapıyorsun yani bu şey. Ben anamdan böyle öğrendim. Olmaz. Yani ben çok ezberim var ama karışık kuruşuk olmaz. Bir talim tecvid usulü, bir hoca efendi e, dinlet. E yani bundan namaz olur denirse onu oku yani. O, o onayı almadığını da namazda falan okuma. Yani kurtaracak kadar da Hafızı Kurra gibi okuyacaksın demiyoruz. Kurtaracak kadar bir talim tecvid al. Mutlaka. Melekler dinlerler. Ve inne mü'minil cinnillezîne yekûnûne fil hevâ.